Yağmurlu bir İstanbul sabahından herkese merhaba. Bugün Maslak Otosanayi'deyiz ve iki tane yeni açılan çok güzel mekana gideceğiz. Tabii bu iki mekanın ismi, bir tanesi Kanatçı Ayaz, bir tanesi de Maslak falan. Yani Ayaz ve Tolga'nın mekanına gideceğiz. Bugün hiç yemek yemedim. En çok sevdiğim iki arkadaşımın mekanına gideceğim. Çok heyecanlıyım. Açılışlarında da oradaydım ama bugün gerçek bir müşteri gibi tadım yapmaya gidiyorum. Hadi bir an önce gidelim ve yemeklerimizi tatmaya başlayalım. Ayaz, MasterChef'teki en zorlandığın anları anlatır mısın bana?
Eleme gecemi hatırlıyorsun değil mi?
Evet, talihsizdi gerçekten.
Orası benim en talihsiz olduğum yerdi ya.
Şey diyor ya Mehmet Şef, izleyin nasıl yapılmaması gerektiğini örnek alın falan diyor ya.
Bir de fotoğraf çekildiniz ya avcunda.
<laughs> Çok kötüydü ya.
Tolga abi.
Harbiden.
Enteresan.
Uçuyorum.
Ayaz'ın kanatlarını denemeye geldik. Açılışına gelip yardım etmiştim. Çok güzel kanatları var. Tek böyle çekim muhteşem. İçeri girip bir an önce yemek istiyorum. Bugün çok aç uyandım. Hadi gidelim.
Yemeklerimiz geliyor artık.
Geliyor artık.
Yemeklerimiz geliyor.
Evet. İşte muhteşem kanatlar. Harika gerçekten.
Olay bu Kıvanç. Bunun olayı bu. Acılı mı acısız mı?
Tabii ki acılı. <laughs>
Nezir abi.
Servis bu şekilde değil mi?
Allah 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 Allah.
Oy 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 oy.
Allah. Teşekkür ederim.
Sosu sen senin yaptın değil mi? Tarif sende.
Biliyor, biliyor <laughs> Ben de.
Gizli. <laughs> Sosun tarifi gizli.
Sadece tarif ben.
Ama biraz bahsedebilirsin en azından.
Bu kanat bize çift kemik olarak geliyor. Ee, biz bunu brine'da yani salamurada iki gün boyunca kalıyor. Daha sonra bir kemiği alınıyor. Bir günde bizim yaptığımız sosunda, kendi sosunda bir gün kalıyor. Daha sonra kemiği alınıp servis ediliyor.
Yani aslında şöyle değil mi? Sen kanatı ikiye bölüyorsun.
Evet.
İkiye bölmüş şekilde bir marinasyonun içinde bekletiyorsun.
İki gün salamurada kalıyor. Daha sonra kendi sosunda kalıyor.
Salamuradan sonra. Ondan sonra servis ediyorsun, pişiriyorsun.
Aynen öyle. Bu şekilde tek kemik. Bir kere göstereceğim. Bu patates de üstündeki baharat otuz sekiz tane baharattan oluşuyor.
Ha.
Tarifini ben bilmiyorum, abim biliyor.
O da sana mı söylemiyor?
O da zaten benim tezgahtaki.
<laughs>
Abim her sürekli tezgahta, ben yokken o var.
Sen bize şimdi kanadın nasıl yenmesi gerektiğini bir gösterir misin?
Tabii gösteriyorum hemen. Kanadı şöyle aldım. Bu sosu zaten aldım. Tek kemik. Tuttun.
Çat diyorsun. Direkt rahat bir şekilde. O zaman Ayaz, ben de başlıyorum. Bu. Ayaz gerçekten MasterChef evinde bunu defalarca kez yapmıştı. O kadar çok kanat yaptı ki bize. Biz böyle zevkle yiyorduk. Hatta hep ben diyordum kanatçı aç, kanatçı aç, kanatçı aç diye.
Saat ikide rezervasyon alıyordum. Saat ikide rezervasyon alıyordum. Ne zaman açayım? Diyor ki ikide hazır olsun diyordu. Biz yapıyorduk bir de tablacı salatası. Bunu Adana'da, bizzat Adana'ya gittiğim zaman ben orada öğrenmiştim. Aslında çok basit ama o lezzet dengesini tutturmak çok önemli.
Onu bizzat ben baharatını diyorum şöyle şöyle atalım, böyle böyle atalım, benim elimden çıkıyor. Afiyet bol şeker olsun. Beğendin mi?
Muhteşem kardeşim.
Patates yağı var, baharat, nizira var ya. Bana vermiyor tarifi.
Gerçekten zevkle yiyorum yani. Ayaz, MasterChef'teki en zorlandığın anları anlatır mısın bana?
Eleme gecemi hatırlıyorsun değil mi?
Evet, talihsizdi gerçekten.
Orası benim en talihsiz olduğum yerdi ya. Ama ama en şey günü krem.
O kötü bir gündü. Bazen öyle günler yaşıyoruz. Onun dışında. Hangisi?
Krem.
Krem brûlée mi? Krem karamel.
Krem karamel.
Tatlıdan ne çektik ya? <laughs> Krem, krem karamel gerçekten çok kötü yapmıştı.
Ya var ya.
Hiç kimse yapamamıştı ya.
Ben tatlı yemeği de sevmiyorum zaten.
Kanat çok güzel bu arada.
Biliyorum.
Mutlaka denemelisiniz bunu.
Ben tatlı yemeği de sevmiyorum ama o gün yani utanç vericiydi <laughs> benim için. Ya gerçekten o sürede zaten yapmak çok zor ama yani biz kendimizin yapabileceğimize inandığımız için o gün yapamadığım için üzüldüm yani.
Ama onun dışında bence senin bir arkadaşın olarak söylüyorum, yapamadığın şey yok diye düşünüyorum. Hatta seni hatırlıyorsan rahatsız olduğum bir konu, ilk başta işte kebapçı, daha çok doğudan geldiği için hani işte et ürünlerini daha iyi yapar gibi bir algı vardı ama sen balık ürünlerinde, deniz ürünlerinde çok güzel fine dining tabaklarla çok iyi tabaklar yaptın.
Böyle zaten aslında o algıyı kırmak istemiştim.
Bu, özellikle bu yıl çok iyi tabaklar yaptın.
O algıyı kırmak istemiştim çünkü şey e, ben tabii tabii o ekmek de ıslanıyor.
Altta ekmeğimiz var değil mi bu arada? Oy, harbiden şöyle.
Ayrıca, ayrıyeten bu kemikler, bu ekmekler ıslandığı zaman her akşam sokak hayvanlarına gidiyor.
Güzel.
E, bu kemiklerin hepsi kolay yenilebildiği için şöyle bak. Kolay kırılabildiği için bu kemiklerin hepsi sokak hayvanlarına gidiyor. Onlar için özel bir çöp kovamız var. Bu kemikler, ekmekler hepsi sokak hayvanlarına gidiyor.
Bence kardeşim hiçbir yere gitme, bu kanatları yapmaya devam et çünkü gerçekten çok iyiler. Şu an zevkten yani.
Şubeleşmeyi falan düşünmüyorum. Lezzetin tadını bozarım diye korkuyorum. O yüzden
Peki marinasyonun içinde acı var mı? Hani o beklettiğim bir harçı var ya.
var. Ama
Sal ne var? Ben tahminimi söylüyorum. Doğru veya yanlış. Dur bakalım. Bence salça var, yoğurt var, sarımsak bir kere var bunlar.
onlar zaten bizim vazgeçilmezimiz. Ama şu şekilde ben bu işi seviyorum. Kanat da niye kanat? Biliyorsun göğüs herhangi bir şekilde tatlandıramıyorsun. Kuru kalıyor. Ama kanadın altındaki, hemen derinin altındaki o yağ tabakası baharatla birleşince efsane oluyor. Bir de bunu tek kemik haline getirdikten sonra o salamura tekniğiyle yatırdığım zaman pamuk gibi olmasını sağlıyor. Yani kemikten dediğim gibi şöyle çıkmasını sağlıyor. Kemikte et kalmıyor. İstanbul'daki bütün kanatçılara gittim. Hepsine gittim. Ama ben dedim ki tabii tabii hepsine gittim.
Açmadan önce baktın yani.
Ya dedim ki acaba dedim onlardan farklı ne yapabilirim diye. Çok uğraştırıcı bu. Yani bir kanadı ikiye bölüyorsun ve binlerce kanadı böyle ikiye bölüyorsun. Uğraştırıcı ama
Kaç kilo kanat hazırlıyorsunuz günde? Çok düşün, ikiye bölüyorsun dedin. Sen bunlar minik minik. Ben hayal ediyorum şimdi.
minimum iki yüz elli üç yüz kilo.
iki yüz elli üç yüz kilo.
üç yüz kilo. Minimum iki yüz elli üç yüz kilo.
Bayağı iyi.
Bayağı zaten az önce geldiğinizde şöyle gücüm buraya yetti.
Ama çok da güzel bir dükkan oldu. Gayet. Bak, yo, çok güzel oldu bence.
Ya şöyle minik sanayide. Sa- lezzet bence sanayide aranmalı.
Yani tam. Bence nokta atışı yapmışsın. Zaten en iyi yaptığın işlerden biriydi.
Maslak Oto, Atatürk Oto Sanayisi sağ olsunlar, güzel bir ilgi var. Komşularımız sağ olsun. Plazadaki arkadaşlar sağ olsun, güzel bir ilgi var. O yüzden mutluyuz. Yiyen Kim yerse yesin masasına uğruyorum. Bir eksiğimiz olabilir, yeni bir dükkanımız, bir hatamız olabilir. Şükür daha olumsuz bir yorum almadım. O yüzden çok mutluyum.
Esnaflık bizim işimiz diyorsun.
Aynen öyle.
<laughs> Vallahi Ayaz, her şey mükemmel.
<laughs>
Beni ağırladığın için teşekkür ederim kardeşim. Zaten biliyorsun her zaman yanındayım.
Ben teşekkür ederim.
İki yıldır çok güzel bir dostluğumuz var.
Ayağınıza sağlık.
Bugün de burada olduğum için çok mutluyum.
Allah razı olsun. Dükkan sizin. Ne zaman istiyorsan ama söylememe gerek yok.
<laughs> Adamsın.
İyi ki varsın.
Teşekkür ederim kardeşim.
Ayağına sağlık.
Sana hayırlı kazançlar diliyorum.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah razı olsun.
Maslak'tayız, ikinci mekandayız. Tolga Falan'ın restoranı Maslak Falan'a doğru gidiyoruz. İçeri girelim bakalım bizi neler bekliyor. Sonunda geldik. Tolga'nın mekandayız. Kardeşim hayırlı uğurlu olsun.
Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Uzun zamandır istiyordun bir yer açmak, güzel menü yapmak, hazırlamak ve bugün de burgerle başladığını düşünüyorum.
Evet.
Ee, sonra ilerleyen zamanlarda da büyük ihtimalle daha farklı şeyler de zaten e, menüne koyacaksın ama önce ben burgerler için çok heyecanlıyım ve bize burgerlerini anlatır mısın?
Tabii. Önce restoranı anlatayım istersen.
Evet.
Çok kısa zamanda yalnız başıma kurdum restoranı. Bura bir aslında <laughs> fast food restoranı olacak.
Niye böyle üzgün gibi söylüyorsun? Çok kısa zamanda yalnız başıma kurdun.
Çok kısa zamanda olunca üzülüyorsun bari biraz.
<laughs> Biraz yalnız kalmış gibi, bir sitemli gibi oldu yani.
O nedenle önce burgerle başlamak istedim. Tabii ki devamında farklı fast food ürünleri gelecek. Ama bir şey koyarken koymuş olmak istemiyorum sadece. Farklı olmasını istiyorum. Bu da dört burgerle başladım ama özellikle spesiyel olan, olan uzay burger bizim için çok önemli.
Değil mi? Bu bayağı dikkat çeken bir burger.
Aynen. Zaten görüntüsünden belli.
Rengarenk.
Rengarenk. Yukarıdan da bir nebulaya benziyor. Yıldız oluşum bölgesi. Ben astronomi, astronomi ve uzay bilimlerinden mezunum.
Gerçekten güzel bu arada.
Okuldan bana <laughs> kalan son şey bu görsel oldu.
Bir yerde kullandım diyorsun onu ya.
Bir yerde kullandım. Bu ekmeğin de patentini aldım. Başka bir yerde yok. Başka bir yerde yiyemezsiniz. İstersen önce bundan başla tadıma.
Olur. Ben onu merak ediyorum.
Tabii. İçinde dört farklı hamur var.
Evet, biraz da anlatırsan aynı zamanda çünkü rengarenk gözüküyor.
İçinde dört farklı hamur var. Kesinlikle bir renklendirici yok.
Önce şöyle bir kaldırmak istiyorum.
Sebzelerle, sebzelerle, sübye ile beraber hamuru karıyoruz.
Oy.
Ya, aynen.
Sübye dediğimiz mürekkep.
Yarı karma yapıyoruz. Bu şekilde alacalı bulacalı bir nebula görüntüsü yakalıyoruz aslında.
Çok güzel görünüyor bu arada.
Taç tarafında kendi yaptığımız bir burger sosu var. Karamelize soğan turşu, cheddar peyniri. Etimizde sadece tuz ve karabiber var. Başka hiçbir şey yok. Altta mor lahanadan bir coleslaw yaptım. Ekmeği tamamlaması için mordan yapmak istedim. Uzay rengin, uzayda bulabileceğimiz renklere daha yakın. Bu şekilde de altta da tabanı var.
Başlıyorum.
Tamamlıyoruz. Afiyet olsun.
Heyecanlıyım ya. Şuradan mı ısırsam? Bayağı güzel görünüyor.
yüz yirmi gram köfte, doksan gramlık bir et ama oldukça doyurucu, içi dolu bir burger çünkü.
Hmm.
Çok tok bir burger.
Muazzam.
Aynı zamanda pamuk gibi yumuşacık, bastıkça ekmek çöker.
Gerçekten yumuşacık. Asla rahatsız etmiyor.
Orta
Çok hafif.
Mükemmel. İnanılmaz mutluyum şu an.
Afiyet olsun. Ben de çok mutluyum.
<laughs> Bence güzel olacak gibi duruyor. Aynı zamanda diğer burgerlere de geçeceğim. Normalde bitiririm ama diğerlerini de tatacağım için şununla başlayalım. Bunu anlatır mısın biraz?
Bu ıslak falan adlı burgerimiz.
Islak falan.
Aynen. Hem köfte var hem de kıymalı bir harç var. Biraz da Meksika fasulyesi.
Hmm, Meksika fasulyesi var.
Hem altta hem üstte bol kıymalı. İçini ıslatıyoruz. Alt ekmek birazcık ıslanıyor. Bir de cheddar koyuyorum. Birazcık o eti hafifletmesi için. Beyaz ekmek kullanıyoruz yine biraz daha hafifletmesi için.
Brioche.
Bir yoş. Bu şekilde sunuyoruz.
Şu, şu görüntünün, şu muhteşem görüntünü ısırıyorum abi.
Zaten sıktıkça ıslanacaktır.
Aynen. Her yere yağ bulaşmış. Tam istediğim gibi Tolga'cığım.
Aynen. Tereyağı var. Başka hiçbir yağ yok. Ekmekleri de tereyağıyla kızartıyorum.
Muhteşem.
Servise gönderiyorum.
Çok iyi abi. Meksika fasulyesi, kıyma.
E, doma... Aynen.
Normal bir de burger kendi kıyması. Çok hafif ama.
Aynen.
Bunu da çok beğendim. Muhteşem. Bu nedir abi?
O nedir?
Ve öncelikle bir şey diyeceğim.
Burger.
<clears throat> Bunu görünce aklıma tavuk burger geldi. Tavuk burger düşünüyor musun? Çünkü ilerleyen zamanlarda bence gider diye düşünüyorum.
Tavuk burger. Evet, tavuk burger düşünüyorum ama ızgara şeklinde değil.
Kızartma, pane.
Kızartma. Pane kızartma yapacağım.
En lezzetlisi de öyle oluyor bence zaten.
Aynen.
Bunu anlatabilirsin Tolgacığım.
Brine'li.
Güzel görünüyor.
Bu da klasik burgerimiz.
Klasik.
Altta klasik bir coleslaw var. Lahanalı, hafif şekerli. Üstte köfte var. Karamelize soğan, turşu. Yine burger sosu da tamamlıyoruz. Bu da klasik burger. Ekstra bir malzeme yok açıkçası içinde. En standart burger bu.
Of, çok iyi görünüyor gerçekten. Ve kibar bu arada. Çok minik, tatlı ve kibar.
Ama kol... Aynen. Yayvan bir ekmek yapmadım. dokuz santim çapında ekmeğimiz. Ama oldukça doyurucu.
Kelepçeyle mi pişiriyorsun?
Kelepçeli pişiyor.
Çünkü yükselmesinden.
Yoksa çok, aynen, yoksa çok yayılıyor.
Çok güzel. Bu arada etin de çok güzel. Son olarak bu nedir şimdi?
Güzel. Yol arkadaşım. Bu da son burgerimiz, dördüncü çeşitimiz. Bu da peynir falan.
Oo.
Bu da aslında bir cheeseburger. Klasik burgerin peynirli hali. Ekstra koyduğumuz şey klasikle farkı peynirli olması. Yani o bir klasik burger, bu cheeseburger.
Ben peynirli burgeri çok seviyorum bu arada.
Aynen.
Bunu yemek için şu an sabırsızlanıyorum.
Aynen. Bu da cheeseburgerimiz.
Gerçekten yani.
Aynı şekilde.
Hop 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 hop.
<laughs> Hoş geldin.
Selamünaleyküm. Hepsini ona verdin.
Hoş geldin, evet.
E abi sonuncusuna yetişmişim ya.
Ayıpsın, yaptıralım sana da. Ay, yaptıralım bir tane de sana.
<laughs>
Abi bu benim.
Tamam sen ye.
Selam, ne yapıyorsunuz?
Ben de tadacağım ama.
Dur.
E, bir şey söyleyeceğim ya.
İkiye bölün.
Geldin e, şu an en istediğim burgeri ısırmak üzeresin. Niye öyle oldu yani?
Evet, onu fark ettim.
İkiye bölün.
<laughs>
Mutsuz oldum bu arada da.
İkiye bölün.
Üç tane burger yedim ama bunu yiyemeyince mutsuz olacağım.
İkiye bölelim. İkiye bölün. Güzel güzel yiyin ikiniz.
Evet ya.
Gene bak görüyor musun?
Bence de kardeş payı yapalım.
Paylaşımcıyım ben.
Mükemmel. Aa, peynirli burgeri seviyorum ben.
Ha?
Gerçekten. Hadi bakalım.
Allah Allah Allah.
Ayaz'ımı. Ayaz bir geldi olayı.
Bir geldi.
Aynen.
Dedim mi?
Nasıl?
Tolga abi.
Harika.
Uzay falan.
Uzay o değil oğlum, o kaş.
<laughs> Uzay, yok uzaya çıkıyor. Bunları yerken de çıkıyorsun.
Ha, dur. Keseyim mi bundan da sana?
Ondan da yiyeceğim.
Çok
Ver bıçağı.
Hepsini yemiş zaten ya.
güzel abi.
Uçuyor. Tolga abi.
Bunda peynir olarak şey cheddar kullanıyorsun değil mi?
Evet, cheddar.
Sen nereden çıktın bir anda ya? Geldin burgerime ortak oldun benim.
Ben şey servisi bitirdim geldim. Ben bugün burger, burger yemek istedim çünkü. Vallahi sen gelmesin de ben bugün buraya gelecektim.
<laughs> Vallahi muhteşem.
Bir geldim hepsini gömüyorsun.
Onu bitir, bunu ye.
Asıl bu ama uzay burger. Harbiden görüntüsü çok iyi yani.
Siyah, kırmızı, sarı, kırmızı.
Aynen.
Ben var ya ilk defa böyle bir şey görüyorum.
Yakın zamanda başka dükkanlarda görmemek için önden patentini aldım.
Sonuçta güzel bir şey düşünmüşsün yani ne olursa olsun.
Evet, farklı.
Farkım var.
Farklı yani hani sonuçta
Farklı, evet, farklı.
Farkım var.
senin imza şeyin olmuş. Ekmeğin öyle. Bir düşünce var altında. Bir altyapı var.
Hmm.
Değerli yani.
Abi emeğine sağlık. Ben biliyordum zaten güzel yapacağını da bu kadar uçmuş yani.
Afiyet olsun.
Tolga, yarışmada Ayaz'a da sormuştum. En zorlandığın anlar.
Geçen sene elendiğim tabakta geçen sene çok zorlanmıştım.
Neydi o? Bonfile miydi o?
Danilo Şef'in bonfile vardı. yüz elli yüz elli yüz altmış gramlık bir et pişecekti.
Tornado.
Benim de etle aram çok iyi değil.
O zaman değildi.
Sonra elendim zaten.
<laughs>
Tornado'ydu. Aynen aynen hatırladım o patatesli matatesli.
Aynen, aynen.
İyi değildi, elendim zaten.
Sonra bu sene de verdi. Birinci çıktım. Çünkü artık daha önce yapmıştım. Zorlanmadım.
Onun dışında mesela ben pişmaniye çıktığımda ölüyordum yani korkudan.
Ha, pişmaniye.
O neydi ya?
Abi ma- makaron yap, bak makaron çıktı çok mesela dedim ki içimden makaron ben nasıl yapayım ya
O neydi ya?
Aynen.
dedim. Sonra
Makaron, makaron da zordu ama keyifli bir yandan da yapması.
keyifli de işte onlar benim için onun gibi bir şey var mı mesela?
Rengarenk, bütün tezgah darma duman oluyor.
Senin için. Hani pişmaniye makaron bence zor bir şey. Senin için de.
Aa benimki şey geldi aklıma.
Hiç bilmediğiniz yani.
Zaten makaron da sen yaptın, ben yaptım, Tahsin yaptı galiba.
Kıvanç.
Üç kişi yapabildik.
Evet zaten. Ama ben nasıl yaptım hala bilmiyorum ya.
Aynen.
Kıvanç şey var ya, kule yaptık ya.
<laughs> Krokanbuş.
Hmm, Krokanbuş.
Ben çıkaramadım ya. Ben çıkaramadım. Ben sadece şekerini yaptım.
Kur, oğlum krokan, krokanbuşu ben hiç çıkaramadım. <laughs> Bugüne kadar hiç çıkaramadım.
Krokanbuş zaten Kıva-
Sen profiterol yaptın. Ben yapamadım. Ben sadece şeker dizdim onun etrafına.
Ha. Ya öyle kabattın.
Kıvanç'a Kıvanç'ın geçen seneki krokanbuşu küçücük şey şi- şirinlere verirsin anca.
Şöyle minnacık. Senin
<laughs>
şey diyor ya Mehmet Şef, izleyin nasıl yapılmaması gerektiğini örnek alın falan diyor ya.
Bir de fotoğraf çekildiniz ya avcunda. <laughs>
<laughs> Çok kötüydü ya.
Tolga abi.
Harbiden.
Enteresan.
Uçuyor.
Harbiden burgerler uçuyor yalnız.
Uçuyor.
Hepsi çok güzel.
Efsane güzel.
Tolga, bizi ağırladığın için teşekkür ederim
Beğendiğinize sevindim.
Efsane güzel.
kardeşim.
Ben geldiğiniz için teşekkür ederim. Her zaman kapımız
Gayet
Abi çok sağ olasın.
açık.
çok güzel olacak hissediyorum yani. Zaten her zaman yanındayız.
İnşallah. İnşallah.
Umarım böyle daha güzel şeyler de eklersin.
Hep beraber. Hep beraber.
Hep beraber burada güzel bir şekilde vakit geçiririz. Burgerlerin harika. Seni çok seviyorum kardeşim.
Ben de sizi geldiğiniz için teşekkür ederim.
<laughs>
Biz teşekkür ederiz abi.
Onun dışında söylemek istediğim bir şey var mı? Maslak'tasın. Sen de öyle.
Mas.
Maslak'ta açtın. Şimdi Maslak'ta bu arada üç tane artık eski yarışmacımız olmuş oldu ve hepsi bizim dönemden.
Bu evet burada bir
Metin, Ayaz ve Tolga olarak görüyorum. Başka var mı? Bir kimseye?
üçümüz varız.
Ya.
Üç, üç kişisiniz.
Ayaz bir köşede, Metin bir köşede, ben bir köşedeyim.
<laughs>
Böyle bir üçgen oluşturduk.
Aa, üçgen ama tabii ha.
Aynen, hem de aynı aynı senenin yarışmacılarıyız.
Evet.
O güzel.
Bir arada burada olmak tabii ki insanı daha güçlü hissettiriyor. Kimin ne, ne eksiği olsa hemen birbirine koşup gidebiliyor.
Bence de güzel. Ve üçünüzün de farklı bir şey yapması da çok güzel.
Şey mesela. Mesela ben de kanat yemiyor mu? Diyorum ki Tolga abi de burger var diyorum. <laughs> Metin'de kavurma var diyorum.
<laughs>
Örneğin böyle kanat sevmeyene öyle diyorum.
Tabii tabii bugün buraya biri geliyor mesela, müşteri.
Paslaşa paslaşa.
Yiyorlar, çok beğeniyorlar. Kapıdan uğurluyorum her geleni. Uğurlarken Ayaz'ın dükkanı tarif ediyorum. Sağa dönün, aşağı inin.
Ben de ben. <laughs>
<laughs> Otosanayi'nin girişinden hemen sağda diyorum. Oraya da gidin diyorum buraya geldiyseniz.
Ben de hemen şurada börekçi var.
Oraya gönderiyorum hemen.
Börekçinin aradan girdin mi solda falan burger diye diyorum.
<laughs> Aynen
Birbirimizi desteklememiz lazım.
<laughs> Güzel güzel maşallah.
öyle. Vallahi çok keyif aldım.
Güzel denk geldik.
Gerçekten güzeldi.
Biz teşekkür ederiz.
Tekrardan teşekkür ederiz sana.
Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.
Görüşürüz. Hadi bay bay.
Ben diğer burgerleri gömeceğim.
Görüşürüz. Göm bakalım.
<laughs> Direkt, direkt mi gömeceksin? Eyvallah abi. Maslak'tayız, artık sonuna geldik. Muhteşem iki tane restorana gittik. Ayaz ve Tolga beni bugün çok güzel ağırladılar. İmza Tabaklar'ın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere.